Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuluyor. Madem öyle, gel böyle. Tamer Korkmaz. Bize 30 Ağustos dersi verenler. 30 Ağustos bizim şerefimizdir. 30 Ağustos'u bize değil, CHP gençlik kollarını anlatın. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu en başta Mr. Kemal olmak üzere CHP yönetimine işte böyle seslendi. CHP'nin Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekili olan şahıs, er ya da geç bunun hesabı sorulacak, devrim şehitleri ölümsüzdür diye tweet atmıştı ya. Burada devrim şehidi dediği kim? DHKPC terör örgütüne üyelik suçundan tutuklanan ve ölüm orucunda 238. günde hayatını kaybeden avukat Ebru Timtik tokat gibi cevap. Süleyman Soylu, Gazi Mustafa Kemal ve kahraman arkadaşları, kahraman ecdadımız İstiklal Savaşı'mızı DHKPC'li terörist hainlerin şehit diye anılması için vermediler diyerek muhataplarına hak ettikleri cevabı tokat gibi yapıştırdı. Nereden konuşuyorlar? DHKPC dediğimizde 1980 öncesinden 94'e kadar devsol, 94'ten sonrasında ise DHKPC adıyla sahne almış kontra çalışan bir Gladio piyonundan bahsetmiş oluyoruz. Devrimci veya solcu sahte bayraklı bu terör örgütü Türkiye'deki Gladio tarafından tepe tepe kullanıldı, kullanılıyor. Devsol döneminde Türkiye'yi 12 Eylül'e koşturan sarsıcı cinayetlerde, 1990-93 yıllarında Türkiye'yi sarsan bir kısmı layık aydın cinayetleri olarak bilinen faili meşhur suikastlerde tetikçi olarak istihdam edilmişti. İş bu terör örgütü. DHKPC adıyla cinayetlere devam ettirilen bu kontra terör örgütü evvela 96'daki Özdemir Sabancı suikastını gerçekleştirdi. Bir teviye kaostan fal tutan Gladion'un belli dönemlerde uyandırdığı DHKPC, 2012'nin sonbaharında bir kez daha palazlandırıldı ve 2013'teki gezi kalkışmasında sahaya sürüldü. 31 Mart 2015'te yani 7 Haziran seçimleri öncesinde İstanbul Adalet Sarayı'nda savcı Mehmet Selim Kiraz'ı şehit eden de DHKPC'li hainlerdi. Derin Bağlandılar DHKPC’nin Gladio'nun lokomotif terör örgütü FETÖ ile yaptığı derin işbirliği birçok kez kanıtlandı. Kılıçdaroğlu yönetimindeki CHP'nin 2012 yılından itibaren FETÖ ile stratejik ortaklık kurduğu malumdur. Bu süreçteki muhtelif hadiselerde kimi CHP'lilerin DHKPC'lilere koltuk çıktığı da bir başka gerçektir. Ez cümle CHP'nin Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekilinin Twitter'da yazdıkları da bu derin ilişkilerden koşuyor. Deniz Baykal'a yönelik kaset operasyonuyla Kemal Kılıçdaroğlu'nu 2010'da CHP'nin başına getiren derin güç odağı Türkiye'deki baronsal gladiyodur. Kaset operasyonunu piyonları FETÖ eliyle gerçekleştirmişlerdi. Aslında nedir? Şimdi yazımızın girişine dönelim. Hükümete akıllarınca 30 Ağustos dersi vermeye geltenen Kılıçdaroğlu ve yönetimi Türkiye'nin batılı devletlerle mücadelesinden ve velhasıl bağımsızlığından fevkalade rahatsızlık duyuyor. Türkiye'mizin eski dönemlerde olduğu gibi ABD'nin Batı kulübünün yörüngesine girmesinin özlemiyle yanıp tutuşuyorlar. Ana muhalefet partisinin Atatürkçülüğü kullanışlı bir maskeden ibarettir. 30 Ağustos dersi vermeye kalkışmaları da Batılı devletlere eklemli asıl ajandalarını perdelemeye yarayan bir atraksiyondur. Mr. Kılıçdaroğlu, Türkiye'mizin milli menfaatlerini değil, Haydut ABD'nin ulusal çıkarlarını savunan bir ana muhalefet partisi genel başkanıdır. Çok sayıda örnek var. Sadece birkaçıyla yetinelim. Afrin'e girmeyelim diyen de, Libya'da ne işimiz var diye itiraz eden de, 86 sene sonra zincirleri kırılan Ayasofya Camii'ndeki cuma namazına gitmeyen de ta kendisidir. 4 yıl önce CHP Avcılar Gençlik Kolları Başkan Vekili ile başlamıştık. CHP'nin 26 dönemdeki İzmir Milletvekili Ali Yiğit'in 4 yıl önceki Kasım 2016 sözlerini hatırlayarak bitirelim. İzmir Türkiye'den ayrılsın, Avrupa Birliği'ne girsin demişti Mr. Yiğit. Bu bölücü lakırdıyı fışkırttığında CHP'nin vekiliydi. Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarının gıkı dahi çıkmamıştı. Yani sükut ikrardan geliyordu. Herhangi bir CHP'li çıkıp da kendisine Ey Ali Yiğit, İzmir 9 Eylül 1922'de günün birinde yeniden batılı düşmanlarımızın olsun diye kurtarılmamıştı. Bizler aziz vatanımızı asla böldürmeyiz dememişti, diyememişti. Günümüzde 9 Eylül'ün 98. yıl dönümünde şurada 9 gün var. Tam da bu günlerde kahpe Yunanistan yine kaşınıyor. Kaşınmaya devam ederlerse kaçışı yok. Bir kez daha denize dökülürler. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.